Bursa Trabzon,
Trabzon, ben sana söyleyeyim. Trabzon Bursa maçı. Önce Rize Alanya maçı. Rize kazandı.
Rize Alanya kazandı diyorsunuz.
Göreceksiniz o maç iddia bülteninden de çıkarılacak. Rize Alanya maçı bitti. Rize kazandı o maçı.
İddia bülteninden çıkarılacak demek hocam. Ne demek biliyor musun?
Herkes Rize kazandı oynayacağı için Rize, iddia bülteni iddia diyecek ne oluyor oğlum diyecek. Hiç karşısında oynayan yok. Çıkartacak. Olur bazen böyle.
Trabzon Bursa.
Bursa kazanamayacak diye düşünüyorum. Kazanamadığı an, berabere de bitse, Trabzon kazandığı anda da, Rize kazandığı durumda Bursa oradan küme düşmüş takım olarak havaalanına gider.
Evet. Adana Fenerbahçe maçı var. Üçüncülük için önemli.
Vallahi bak şimdi çok garip bir şey söyleyeyim sana. Adana düşmüş değil mi? Adana çok tuhaf bir takım. Az kalsın Başakşehir'den puan alıyorlardı. Az kalsın.
Rahat. Nasıl rahat oynuyorlar?
doksan artı ikide yediler değil mi golü? Napoleone attı.
Napolyon attı.
Adana Fenerbahçe maçı kağıt üzerinde ama ya bak o maç Fenerbahçe kazanamayabilir.
Sıkıntılı bence Fenerbahçe için.
Ha. Kolay maç değil o.
Şaşırmam ben.
Ya Adana ne kaybediyorum? Orada tatil işi. Ya Fenerbahçe gelmiş.
Hocam bir de büyük maçlara karşı oynarlar.
Tabii Fenerbahçe oradaki işte oyuncular falan bir, bir, bir puan alalım da bari Fener'i üçüncülükten edelim falan.
Olabilir. Niye olmasın?
Değil mi? Olabilir. Ee, ihtimal var, o maç kolay maç değil.
Galatasaray Konya. Konya'da Başakşehir maçından çıkacak.
Abi Konya Başakşehir maçından yorgun gelecek. Belki çok mutlu gelecek, şampiyon gelecek veya mutsuz gelecek, şampiyonluğu kaybetmiş gelecek ama o maçta da Galatasaray biraz daha favori. Ama o maçta kolay değil.
Şöyle bir şey de var hocam. Ee, Konyaspor'un şu anki teknik direktörü Aykut Kocaman Fenerbahçe'nin başına geldiği konuşulduğu için e şimdi üçüncü olan UEFA Avrupa Ligi'ne daha geç katılacak.
Anladım yani. Doğru.
Yani sezonu açma konusu var.
Doğru.
Dördüncü olan takım on beş gün sonra sezon açıyor.
Doğru. Doğru.
O açıdan istemeyebilir.
Onun için diyorum Galatasaray Konya maçı da öyle kağıt üzerinde Galatasaray favori, kolay maç yok. Bir tek garanti maç var. Rize Alanya.
Beşiktaş Osmanlı maçı var bir de.
E, o maçta Beşiktaş kazanır öyle.
Fark etmez.
Fark etmez. Gençlerle çıkar, kazanamayabilir. A takıma, A takıma esas kadroya yakın bir kadroya çıkar belki birkaç değişiklikle.
Şampiyon olmuş artık takım.
Yine Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum Osmanlı maçı. Çünkü Osmanlı da bitirmiş, ruhen bitirmiş futbolu.
Bitmiş artık zaten. Lig de bitti.
Lig de bitti.
Bu haftanın en önemli maçı bana kalırsa Rize ile Alanya ve Trabzon, Bursa ve Göztepe Eskişehir maçları.
Tabii.